Karanlık bir akşamdı. Hafif bir yağmur yağıyor. Rüzgar eski sokak lambalarının sarı ışığında uğulduyordu. Şehrin dış mahallelerinden birinde kimsenin nadiren ziyaret ettiği tuğla duvarlı eski bir ev vardı. Evin sahibi, yalnız yaşayan ve komşularıyla pek iletişimi olmayan bir adamdı. O akşam adam şehir merkezinde tanıştığı birini evine yemeğe davet etti ve onu nazik bir gülümsemeyle karşıladı. Masa özenle hazırlanmıştı ve sıcak yemeklerin kokusu her yere yayılıyordu. Yemek boyunca iki yabancı sohbet etti, kahkahalar attı, güzel sözler söyledi ve dost canlısı bir atmosfer oluştu. Yemek bittiğinde ev sahibi kitaplığının yanındaki küçük kasadan parlak kırmızı bir elma aldı ve misafirine uzattı. "Tatlı olarak elma ister misiniz?" Misafir kibarca gülümsedi. "Hayır, teşekkür ederim, tokum." Adam ısrar etmedi, sessizce elmayı bıçakla ikiye böldü. Yarısını misafire verdi, diğer yarısını kendine sakladı. Misafir nezaket gereği yarım elmayı kabul etti. İlk lokma ve aniden gözleri büyüdü, elleri boğazına yapıştı ve sandalyesinde geriye doğru düştü. Birkaç saniye içinde yere yığıldı. Ev sahibi elmanın yarısını sakince bitirdi, sanki hiçbir şey olmamış gibi ayağa kalktı ve mutfağa doğru yürüdü. İkisi de aynı elmadan yemişti. Peki, misafir anında ölürken ev sahibi nasıl hayatta kalmıştı?